İnanılır gibi değil ama gerçek. Orta Çağ'da domuzların mahkemeye çıkarıldığını biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Bildiğimiz domuzlar. Hem de öyle şaka falan değil. Gayet ciddi, avukatlı, yargıçlı, jürili mahkemeler kuruluyordu. Mesela 1386 yılında Fransa'da bir domuz, bir çocuğa saldırdığı iddiasıyla sanık sandalyesine oturtuldu. Savcılar iddianameyi okudu, tanıklar dinlendi, kanıtlar sunuldu. Mahkemeye çıkarılan domuzun adına bir de avukat atandı. Tanıklar, "Evet, saldırırken gördük" diye yeminler ederek ifade verdiler. Jüri uzun uzun tartıştıktan sonra kararını açıkladı. Suçlu ve yargıç o meşhur tokmağını vurarak cezayı bildirdi. İdam? Evet, domuz işlediği suçtan dolayı insan gibi asılarak idam edildi. Bu ve bunun gibi yüzlerce hayvan davası Ortaçağ Avrupa'sının en tuhaf ama gerçek olayları arasında yer alıyor. Tarihin bu ilginç sayfalarını daha fazla merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.